Getir Büyük'ten de bugün siparişimizi verelim dedik. 65 liraya net 25 lira indirim, getirme ücreti yok. Bakalım ne istedik. Evet. Öncelikle eve yoğurt lazımdı. Çay lazımdı bunları. Eker bidon yoğurt 2 kilogram 16.90 bu fiyatı buralarda 13 lira bidon yoğurtlar 13 liradan başlayan fiyatlarda. Tirebolu dökme çay güzel bir çay 32.95'e bunu aldık. Bu iki aldığımız ürün zaten ödediğimiz 40 lirayı 42 lirayı geçiyor. Diğerleri evet 32 bunlardan diğerleri bedava geldi gibi bu üründe 42 lirayı zaten geçiyor. İki tane High Life bisküvi kampanyalı bir ürün aldık. 85 kuruşa yok zaten. Doktor Oetker Kazandibi 165 gram olunca evde bulunsun 4 tane aldık 2.85'ten. Ramazan pidemizi de söyledik. 350 gram Ramazan pidesini 3.80'e söyledik. 66.75 sepet tutarı 25 lira net indirim. 41.75 poşetiyle 42 lira ödeyeceğiz bu ürünü. Sipariş izle. Zaten yoğunluk olduğunu söylediler. Sırayı aldıklarını söylediler. Hazırlanıyor aşamasında ama bir anda bakıyorsunuz geliveriyorlar. Evet, Getir Büyük'ten de bugün bu alışverişimizi yaptık.